Çok güzel park etmişsin ha.
Arda iki x official sunucu iki x iki x loot iki x loot bir x bir x stack şeklindeymiş.
Şu ev sanki bu evlerde SAM site var gibi ya.
Uzaklaş. Uzaktan git. Işıktan al.
Lan her evde devasa öleceğiz abi.
Sağlık olsun.
Şu an buradaki her evde SAM site var gibi duruyor.
Ben bakıyorum da bir şey yok şu an yani. Şu sağ taraf ne?
Havaalanı.
Bir şey var mı burada?
Var tabii. Kırmızı veriyor bana.
O yapalım istiyorsan.
Yok, gerek yok.
Oil.
Mavimiz yok zaten üzerimizde.
Oil kantra. Son küçük küçük oil'e gitmen lazım ama. Büyük oil, büyük oil'de kutu yok.
Lan ben niye büyüye gidiyorum ya? Kafam karıştı. Lan şu an bir küçük. Ee, küçük nerede?
Bekle bekle, az daha sağ yap, az daha sağ yap.
Bu taraftan mı?
Yok, arkanı dön tam arkanı dön, biraz daha sağ yap, öyle git. Sen şu an büyüye doğru gidiyorsun yine. Tam ters yöne gideceksin, tam ters yöne.
Hı? Tam tersi mi?
U çek. Bu tarafı böyle git. Heh, böyle git.
Düşeceğiz ama.
Denize doğru git. Az sağda bir denize doğru git.
Şu taraf.
Heh, o taraf öyle git.
Gördüm gördüm.
Büyük oyla sandık yok. Küçük de sandık var.
E şu an bir yenilense direkt büyüye gideceğim. Ama yenilenmiyor.
Ben bak ben bakıyorum, inceliyorum. Gerçi altta bakmaya gerek yok. Altta yazı çıkıyor değil mi?
Ne yazık çıkıyor.
Oğlum buralar çok çok drop gidiyor ya. Çok büyük gidiyor, anlamadım. Bir şeyler oluyor.
Çok base var. Aa, sağda bir şey yanıp sönüyor. Neyse.
Evet evet, o adam ne yaptıysa amına koyayım base'i.
Işıklandırma yapmış da nasıl bir ışık? Lan biz düşüyor muyuz?
Ya biraz alçak gibiyiz yere ama.
Sanki değil mi?
Bir gemi de yapar mıyız be?
Gemi şu an yesi giderim.
Şu an tank varmış, gemi yok.
Abi. Abi buraya.
Gemideki hemşireler daha mı kolay?
Abi baksana bot var mı?
Bakıyorum, helikopter pistinde bot yok.
Yok abi, o anlamda bot yani bot.
E, görünürde göz görünürde yok. Ama kutu kutu açılmamış gösteriyor.
Şu an öyle mi gösteriyor?
Bakıyorum. Kutusu var gösteriyor yani map'te. Ara tam, tam ortaya koyma, helikopter inecek. Az daha ileri doğru koy.
Biliyorum.
Nerede burada kırmızı kart mekanı?
Direkt girelim mi?
Açılmamış, açılmamış. Kutu burada. Nereye pusacağımıza bakalım, ona göre açalım.
Ama lootlanmış mı?
Lootlanmamış, lootlanmamış.
Ha yok.
Lazerim var mı? Başka?
Ya lootlamışlar burayı ya.
Lootlanmamış. Kat... Hayır bas.
Basınca bir şey olmuyor. Sen beni takip et.
Burada ay kasayı düğmeye basmadık ki. Düğmeye basmamız gerekmiyor.
Biliyorum. Direkt şuraya gideceğiz, okey. Şuraya.
Ben çıkayım bekleyeyim istiyorsan.
Çık.
Hayırlı olsun. on dakika. Çık çık çık.
Ne tarafına, üstüne mi çıkıyoruz? Vincin de üstüne mi çıkıyoruz?
Beni takip et. Bu sesi duyunca yapıyorum ya.
Böyle mi?
Şurada. Burada burada bura.
Tamam. İyi mi burası? Başka lazerin yok değil mi?
Yes. Ee, yok.
Tamam, siktir et. Geliyor. Ben ağır zırh giyeyim mi ya?
Bot geliyorsa dikkat et. Ara sıra aşağıda bak. Giy, giy, giy. Burada giy.
Kaskı çok kapıyor. Kaskını giymeyeceğim. Kaskı çok kapıyor.
Aa, bunu yapınca scope yapamıyoruz.
Kaskı bok gibi. Kas, kaskını giyme. Kaskını giyme. Ya da hiçbirini giyme. Hepsi bok gibiymiş amına koyayım.
<laughs>
Benim kılıcım yok. Çok tepiyor lan.
Hiç hasar yemiyorum biliyor musun?
Ben biraz dedim de çok tepiyor silah. Altımıza gelmiş.
Nereden sıkıyor?
Şurada aşağıda aşağıda. Sağ tarafa, sağdan bak. Sağ tarafa doğru doğru. Sağa doğru bak. Orada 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 orada. Arda öldür, Arda öldür, Arda öldür. Ne oluyor lan?
Abi öldüm öldüm.
Ne oluyor lan?
Alttakini vur abi.
Ben benim tam dur bakıyorum. Göremiyorum. Hop geldi.
Abi buga girdim.
Şurada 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 şurada.
Buga soktum.
Öldü öldü öldü. Benim bandaj alsam lazım. Bandaj alsam lazım. İyi misin?
Ya o zırhı bir daha giyme ya.
Bok gibiymiş ya. Hiç bok yapılmıyor. Arda Arda altımız.
Abi aa.
Mermim yok, mermim yok, mermim yok, mermim yok. Koruman lazım. Canım çok az. Canım çok az, mermim yok.
O kaç attım. Öldü öldü.
Soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor.
Önümüzde var, önümüzde var, önümüzde var.
Canım çok az, canım çok az.
Gözükme. Nasıl canı çok az ya?
Bastım tamam tamam tamam. altmış canım var.
Biri daha öldü.
Kaldı mı?
Ka- tabii ki kaldı.
Bitmiş olması lazım bence ya. Dur bakayım, sus bir.
Var.
Yok.
Nasıl daha var hala, hala var.
Başka ses, başka ses gelmiyor. Yürüme sesi gelmiyor.
Ha, var ama var. Bir tane daha vardır. Şunun arkası vardı hatta. Abi bu bit ha, bitti diyorsun.
Çıkar da olsa ya.
Bir, bir anda bir yerden çıkıyor abi. Neyse in aşağı.
Yani ömür boyu bekleyecek halimiz yok.
Şurada. Tamam.
Makinalı tüfek yok mu ya? Makinalı tüfek versinler.
Tamam. H Q double door, H Q double door geldi. Lan kiti bastım yanlış. Son kitimdi. Kaç dakika? Bota dikkat et, bot gelmesin. altı yedi dakikası var.
Tamam.
Arkadaşlar bu sefer başarıyoruz gibi ya.
Tamam bitmiş ya.
Hepsini sen vurdun ha. Tek başına yapar mısın sen bunu? Ben çok az vurdum.
Abi tek başına yaparım da iki kişiler ya. Bunlar gelirse sıkıntı oluyor.
İki kişilerden kastın sunucudaki adamlardan mı bahsediyorsun?
Bu küçük bu aynen bu küçük ya abi ondan az geliyor bunlar.
Oyunculardan mı bahsediyorsun?
Bunun iki katı geliyor büyükte.
Yani loot farkı oluyor mu?
Yok loot aynı. Sadece daha fazla loot geliyor tabii ama nasıl geliyor? Ha şöyle loot farkı oluyor bu arada pardon. Yanlış söyledim. Ee, oluyor ama ana loot yine aynı. Şu kutudan
Çekil oradan bir S S alayım. Çekil oradan da bir S S alayım. YouTube.
şu kutudan ya birazdan öleceğiz Aziz abla. <chuckles>
Ka- kapak kapak resmini koyarım YouTube'a, lazım olur.
Sen şimdi <chuckles> duydun mu ne dediğimi? <chuckles>
Ölce dedin. Bir de şey uğrayalım.
Aa lazer, lazer var al.
Biz Heh, neredesin?
Al merdivenin başındayım. Attım yere. Orada. Bak. Abi çok dikkat et. <chuckles> Yani şu an bot gelirse üste çıkıp ikimiz aynı anda tarayacağız. Bot derken bot
Tamam. Ya küçük bot küçük bot gelirse sıkıntı yok da büyüklerden gelirse sıkıntı.
abi bak bot derken tekne anlamında söylüyorum.
He, öyle desene oğlum.
Abi bot diyorum. Botla tekne aynı şey.
Ne bileyim ben bot bot deyince anlat aynı şey de benim aklım bot deyince aklım benim N P C'lere gitti.
Ya ben şu an teknelere bakıyorum gelirse diye. Tekne deyince olmuyor abi. Ya bot bakıyorum abicim. Gelirse sana haber edeceğim. Direkt helikopter pistine çık. Aynı anda tarayacağız.
Tamam, şu chat'i nereden kapıyorduk? Chat'i nereden kapıyorduk ya?
Ne?
Chat'i, chat'i nereden kapıyorduk chat'i? Görüntü efektleri, grafik.
Chat'i nereden kapıyorduk mu?
Lan chat'i kapama vardı.
Arayüzdendir. Arayüzdendir.
Kullanıcı arayüzü. Evet, sohbeti göster. Şu sohbeti bir kapat. Sen bu sunucuda V I P alıyordun. Nasıl V I P alıyoruz?
Nasıl yani? Öyle bir şey mi dedim?
Sen shop'taki puanlarına V I P al gibi bir şey falan bir şeyler diyordun.
V I P al dememişimdir abi ya. Ben öyle bir şey bilmiyorum. Bir bilgim yok. <clears throat>
Oğlum teknoloji çöpü çıkmadı hiç buradan. Önceki büyük olan teknoloji çöpü çıkmıştı bir sürü. Burayı lootlamışlar ama şey kalmış. Burada sandığı almamışlar galiba.
Yok ya. Sen burayı lootladıklarını düşünmüyorum.
Teknoloji çöpü, teknoloji çöpü hiç çıkmadı. Normalde teknoloji çöpü çıkmıştı büyük oyun deli gibi.
Ha, büyük oil'in loot'u daha iyi ya. Büyük oil'de askeri sandık daha fazla. Ana loot aynı da askeri sandık var orada. Hani odaya girdik ya bir sürü sandık vardı.
Hı hı.
Mesela o sandıklardan burada sadece bir tane var. Büyük oil'de beş tane var gibi düşün.
Hmm.
Ya büyük oil daha iyi. Daha mantıklı. Ama biz zaten büyük oil dolu olsa büyük oil'e giderdik yani sandık olsa. Boş diye buraya geldik.
Geminin durumuna baksana.
Aa bak loot yenilendi gel. Aa bu ne ya?
Nerede? Ne verdi?
Gel kasayı aç. Ben açıyorum da almayacağım bir şey.
Bakayım, H Q verdi. Paraşüt, mayın, mermi. Geri kalanını al, geri kalanını sen al. Yere düştü bak. Şunu da al şurada. Flash bombası var. Kullanır mısın bilmiyorum ama.
Abi onu kullanırım. Nerede?
Şurada bak ya.
Hadi. Hadi go.
Gidelim. Evet YouTube, burada ben videoyu durduruyorum.
Tamam.
Tekrar yeni bir, bir şey yapacağımız zaman kayda devam ederiz. Görüşmek üzere.